Beşinciye çıktı yani. Allah büyük yarabbim. Allah'a önce dedi bana aşağıda o diyaliz bölümündeki doktor bıçakları vızır vızır.
Şeydir,
Allah. Titriyor mu? Evet, heyecanlandım.
heyecanlanmayın.
Yok.
Hiç şey yapmayın.
Amaç ameliyatı hisset.
Muhtemelen size bir ay biraz dikkatten sonra inşallah hayırlısıyla daha iyi olacaksınız.
Evet, inşallah. Bize bu çok özel o şey, göz rahatsızlığı olduğu için ben bunu daha çare yok yani.
Yok yok. Kök hücre nakliyle hayırlı Allah izin verirse kısmet diyelim.
Evet, öyle doğru. Hiç umudumuzu kesmedik ama. Hiç kesmedik.
Diyaliz hastasıyım. Bir baş dönmesiyle çıktı.
Bir baş dönmesiyle polikliniğe gittik. Orada da tansiyon yüksek oldu ve tahlillerden sonra böbrek hastası olduğu açığa çıktı.
Hı hı. Kaç yılında?
2011'de Ankara'da yaşıyoruz.
Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Ankara'da hangi polikliniğe gittiniz?
Ankara'da Etlik'te oturuyoruz. Orada Ayvalı Polikliniği var. Oraya gittik. Orada doktor bey siz dedi bir şeyle tam teşekküllü bir hastaneye gidin dediler. Biz de oraya gittik. Keçiören Hastanesi'ne gittik. Evet. Keçiören Hastanesi'nde orada bu teşhis kondu. Orası da bize devlet hani daha üniversite hastanesine gidin dedi. İbn Sina'ya gittik pardon. İbn Sina'da tam böbrek hastası olduğu çıktı. Fakat oğlum çalışmadığı için sağlık güvencesi yoktu. Bayağı bir seneden fazla şeyleri babasının sağlık karnesine yararlanması için o işlemler döndü. Sonradan işte tabii biraz ilerlemiş, diyaliz hastası olduğu çıktı açığa.
Ne şikayetleri vardı abla? Neyin sonucunda?
Ayakları şişiyordu ve baş dönmesi oluyordu.
Hı hı. Onun sonucunda siz
Onun sonunda evet diyalize girmesi gerektiğini söyledi doktorlar.
Hı hı.
Biz de tabii koluna kateter takıldı ve diyalize girdik.
Hı hı.
Çok zor çünkü sabah gönderiyordum, eve geldi miydi yatağa kendini zor atıyordu, ölü gibi yatıyordu. 3-4 saat hiç kendine gelemiyordu. Kalkıyordu, bir lokma yemeğini yiyip tekrar yine yatıyordu. Böyle günümüz geçti 8 senedir. En sonunda Arife gün sabah beyle ikimiz oturuyorduk. Telefon geldi. Biz dediler şehir hastanesine arıyoruz. Selçuk Aksungur'un nesinin annesiyim. Böbrek bulundu. Hemen gelin buraya dediler. Oğlum da daha yatıyordu Selçuk'ta. Hadi Selçuk kalk dedim. Sana böbrek bulundu dedim.
Mutlu oldunuz o an.
Çok mutlu olduk. Apar topar geldik hastaneye. Allah'ıma bin şükür. Arife günümüz nasıl geçti? O gece ameliyata aldılar.
Çok güzel geçti. Doktorlara güvendim. Doktorlara emanet ettik Allah'a önce.
Bayrama nasıl uyandınız?
Bayrama uyumadık ki. Hiç uyumadık. Hiç babayla ikimiz ameliyattan çıkana kadar hastane salonunda bekledik. Evet, sabaha bayram.
Ameliyat oldu. Sabah çıktı ameliyattan.
Evet, saat 6'da çıkmış.
Bayramda çifte mutluluk yaşadınız.
Tabii yaşadık.
Siz de deyin abla. Hı hı.
Nasıl hem de.
Hı hı.
Çok mutlu olduk. Doktoruyla görüştük. Çok iyi geçti ameliyatı dediler. Ve evimize gittik. Evet, biz iki sevinç yaşadık. Hem bayramı yaptık hem yavrum dedim, Allah'ım sana şükürler olsun. Kurtuldu yani, bu diyalizden kurtuldu dedim. İnşallah bundan sonra da daha güzel gider. Daha iyi olur inşallah.
Çok sevinçliyim. Mutluyum. Diyalizden kurtuldum. Ve geliyordum, öyle gibi yatıyordum bir iki saat.
Doktor Erkan Ölçücüoğlu, Ankara Şehir Hastanesi böbrek nakli sorumlu uzmanıyım. Şimdi Selçuk Bey'e Arife günü Nevşehir Devlet Hastanesi'nde bir organ donörü çıktığını söyleyince bakanlık bize iletti. Bakanlık ilettikten sonra biz bir ekip olarak Nevşehir'e gittik. Oradaki böbreği çıkardık. Sonradan bakanlığın bize ilettiği listede Selçuk Bey'in ismi vardı. Yaklaşık olarak 4 saatlik bir ameliyat hazırlığı yaptık ve kendisinin bu böbreğe takılmasına uygun olduğunu karar verdik. Ve bayram sabahına bir şekilde ona güzel bir hediye olarak o böbreği taktık. Şimdi de inşallah evine göndereceğiz. Sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde. Şimdi tabii malum bir dönemden geçiyoruz. Özellikle hastaların bu Covid yönünden çok iyi araştırılması gerekiyor. Bu tür hastalarda risk grubu hastalar, immünsüpresif ilaçlar alıyorlar. Bu immünsüpresif aldıkları için de Covid enfeksiyonunu ekart etmemiz lazım. Hem gelen böbrekte hem de alıcı şeyinde. Dolayısıyla bir 15 günlük öyküsünü aldık. Kendisine özgü olan başka hikayeler de var ama nihayetinde COVID'e yönelik çok spesifik testler yaparak toraks tomografisi, PCR testleri, onlar hepsi negatif gelmesi. Tabii bu bir de bir zamana karşı bir yarış vardı. Bütün hastanemize bu tetkikleri 4-6 saat gibi sürede yaparak hem de o böbreğin kalitesini korumuş olduk.